İnsan ilişkilerinde en önemli unsurlardan bir tanesi de kendisinin yapmadığını ya da kendisinin beklediğini karşıdaki insandan beklemek. Örneğin bir insan karşıya anlayış, hoşgörü, sabır, destek cümleleri kurmazken aynı şekilde karşıdan kendisine bu destek cümlelerinin sınırsız ve koşulsuz bir şekilde aktarılmasını isteyebilir. Peki bunun temelinde ne yatmaktadır? En önemli temel nedeni o kişideki narsistik kişilik özellikleridir. Kişideki narsistik özellik, ben sevgi vermezsem de sen bana sevgi vermek zorundasın. Ben sana saygı göstermesem de sen bana saygı göstermek zorundasın. Niye? Çünkü ben kralım, kraliçeyim, tanrıyım, tanrıçayımdır. İşte bu nedenle ciddi iletişim çatışmalarına sebep olan bu yaklaşım ileride bu iletişim çatışmalarını büyüterek evliliklerde, iş ortaklıklarında ciddi problemlere neden olmaktadır. Bu bakış açısını değiştirmenin en güzel yolu Mevlana'nın dediği gibi testere gibi olmaktır. Yani testere nasıl ileri geri gittikçe bir sana bir bana diyorsa o şekilde davranmak gerekir. Yoksa keser gibi olunur. Hep bana, hep bana deriz. Tabii bunun tersi de önemli. Rende gibi olup hep sana, hep sana demek de sıkıntı. O nedenle denge huzurdur değerli arkadaşlar. Kişi ilişkisinde, yaşamında, alışverişinde karşılıklı bir haz kaynağı oluşturmalı. Aynı anda iki kişinin haz aldığı bir iletişim mükemmel olur. O nedenle bizim yapacağımız da insanlarla iletişim kurarken, çevremizde iletişim kurarken kesinlikle hem sana hem bana diyeceğiz.